Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği MÜSİAD Venezuela Şubesi Ramazan Bayramı münasebetiyle yoksul ailelere ve karantina altında tutulan Venezuelalılara yönelik beş yüz paket gıda yardımında bulundu.
MÜSİAD'ımızın geleneksel olarak her yıl yapmış olduğu bağış kampanyasına bu sene MÜSİAD Venezuela olarak biz de katıldık. Venezuela'da koronavirüsten dolayı e, ve ekonomik sıkıntıdan dolayı bu Ramazan ayının e, hürmetine yardım bağışında bulunmayı karar aldık.
Gıda kutularının iki yüz ellisi yoksul ailelere verilmek üzere Caracas Valisi Dario Vivas'a teslim edilirken, diğer iki yüz ellisi ise Miranda eyaletinde karantina altındaki kişilerin tutulduğu bir otele bağışlandı. Etkinliklere Türkiye Büyükelçisi Şevki Mütevellioğlu da katıldı.
Venezuela içerisinde şu anda yaşanan pandemiden de etkilenen, ekonomik durumdan da etkilenen, en fazla ihtiyacı olan kitlelere, insanlara bu kutular ulaşacaktır. Bu çok önemli bir girişim, çok başarılı bir girişim ve burada da gerçekten ülkemizden çok söz ettiren bir girişim, görünürlüğümüz açısından önem taşıyan bir girişim.
Venezuela'da ilk koronavirüs vakaları on üç Mart'ta tespit edildi ve on yedi Mart'tan bu yana ülkede karantina koşulları uygulanıyor. Resmi makamlarca on can kaybının ve bine yakın vakanın beyan edildiği ülkede salgın şimdilik kontrol altında seyrediyor gibi görünüyor. Ancak son yılların en ağır ekonomik krizinin yaşandığı ülkede karantina ile birlikte ekonominin durma noktasına gelmesi, temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanan binlerce kişi için bu tür yardımların önemini artırıyor. Mustafa Özdemir, Amerika'nın Sesi, Caracas.